Atasever Haber Eğitim kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Milli Eğitim Bakanı tam beş yüz bin tablet dağıtacak değerli izleyicilerimiz. Twitter hesabından yaptığı açıklamayla Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk şöyle söyledi. Uzaktan eğitim sürecindeki tablet, bilgisayar dağıtım stratejimizde öncelikli ihtiyaç sahibi öğrencilerimize resmi veriler üzerinden ulaşmaya devam ediyoruz. Bir yandan destek kampanyaları hızla sürerken bakanlık olarak yaptığımız beş yüz bin tablet dağıtımımızın ikinci fazındayız. Tüm öğrencilere hayırlı olsun diliyoruz değerli izleyicilerimiz. Kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalını takip etmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.